Aferin sana. Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. Aferin. on Mayıs. Grader yolları düzeltiyor. Kuş burada oynuyor. Yapacak bir şey yok abi. Evet, bu seste, bu şamatada gene de oynuyor. Maşallah. Aferin sana. Aferin ulan sana. on Mayıs. Yürü Allah'ına kurban senin be. Senin Allah'ına kurban olayım ya. Evet arkadaşlar, on Mayıs. Cümleten hayırlı cumalar. Aferin sana. Aferin sana. on Mayıs. Cuma. Kuşu havaya atıyoruz, rüzgar çıkıyor. Ne şanstır anlamadım. Ulan otelin altından girdi. Kuşu havaya atıyoruz, rüzgar çıkıyor. Ne şanstır anlamadım. Aferin. Rüzgarlı bir günden selamlar. Bu nereden geldi? Hop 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 hop, aferin. Bu inişin olsun senin kuzum. Aferin sana. Ben ciğerin yerim. Kalktığı yere devam.
İp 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 gibi ip. Oh. Çok uzun gidiyor işte bir. Yer yapmadı şerefsiz ya. Gir. Gir hadi gir. Gir. Gir oğlum. Aferin. Aferin. Sen gelecek. Attı. Aferin. Aferin.
Cümleten selamünaleyküm. Kuşlarımızı yeriyle satacağız. Kuşçuluğu bıraktığımdan dolayı kuşlarımın hepsi satılıktır. Takım takım şimdi buraya bırakacağım. Kuşlara bakın. Çok da anlatmama gerek yok. Bilen biliyor, tanıyan tanıyor bizi. Ben kuşları getireyim, arkadaş çekim yapsın. Bunlar bizim meşhur sarılarımız zaten. Yakın çek taş. Böyle bir takım. Kuşlar çek. Alan bin hayrını görsün. İkisi de hazır. Zaten kümeste hazır olmayan kuş yok. İkisi de hazır. Durdur videoyu. Bunlar da aynı şekilde sarılardan iki tane dişi. Dişili erkekli de. Ha bu erkek bu dişi. Bunlar da aynı şekil. Sarılardan. Bunlar da hazıra yakın. Tamam, kapat taşkın diğerlerini alayım. Bunlar da sarılardan. Sarı sarı benekli tayfasından. Bunlar da havayı başlaydı, tüye girdiler. Böyle kaldılar zaten, kuş uçurmuyorum. Aç.
Bu da sarı benekli erkeğin öz be öz yuva kardeşi. Bu da dişisi. Erkek hazır, dişi de yarım kaldı, uçurmadım. Yakın çek, yakın görsünler bunları. Çok yaklaşma, tam öyle ha. Kapımda kuşların fiyatı elli bin. Ağaya göndereceğim. Yani evet arkadaşlar, yüreği yeten varsa alsın bu kuşları, uçursun, izlesin. altı saat gezen bir dişi. Bu da erkeği. Bu kuşlar kapımda elli bin lira. Cihangir Ağa'ya göndereceğim. Oradan alın. Cihangir Ağa bizim dostumuzdur. Onun tezgahında satılsın. Başka kimsenin tezgahına da göndermem kuş. Cihangir Ağa'nın tezgahından alın bedava işte. Kapat. Bunlar da biz de ballı diyoruz. Diyarbakır yöresinde püskü renkli dedikleri kuşlar. Durdur videoyu, ben onu getireyim.
Devam et.
Bunlar da ballılar. Püskü renkli dedikleri kuşlar Diyarbakır yöresinde. İkisi de hazır. Erkek olan biraz yaşlı, yani yaşı var. Dişi iki yaşında hazır. Bu kümeste hazır olmayan kuş yok. Evet. Bunlar benim özlü özlerimden. İkisi de hazır. Buyurun. Alın bu kuşları, keyfinize bak. Kuş aramayın. Milyar milyar paralar verip kuş almayın. Kuşçuluğu bırakıyorum. Yoksa bu kuşlar gönderilecek. Tane, bir tanesi bile gönderilecek kuş değil. Alın keyfinize bak. Kuşçuluğu bırakıyorum. Yumurtaları da altında bak. Yumurtaları da altında. Kimse demesin Sezer öyledir böyledir. Yoksa bu kuşları vallahi billahi babamın oğluna da veririm. Bir dakika. Bunları çıkarayım dışarı.
Kuşlarla verilecek kuşlar değiller. Dişi de hazır, erkek de hazır. Yüreği yeten varsa uçursun o erkeği de izlesin. Senelerce kuş arayıp bulamayanlar alsın o kuşu da kuş sahibi olsun. Hikaye değil. Bunlar da püskü renkli benekliler. Hazır. Gel gel gel. Çek çek. Videoyu durdurma. Al. Şun babası. Dişi hazır. Erkek de yarım kaldı. Yani hazır ayağı uçup oynamayan hayvan yok. Hepsi damızlıklarım. Damızlık adaylarım. Başka kuş yok. Şuna. Bunlar da benim sarı benekli dişimle beyaz erkeğimin yavruları, altlarından düşen bunlar. Dur. Bunları da havaya verdim. Taklayı çevirdiler. Tüye girdiler, böyle kaldı. Bu kuşu uçursunlar, sürsünler, bana da dua etsinler. Bunlar da beyazlar. Ayaklarında zaten markalar mevcut. Aldığınız zaman numarayı da arayın. Kuşlar on yılı aşkındır bende. Büyük damızlıklarım. Alın. Alan bin hayrını görsün. Biraz yeriyle satılık. Yani bir tane iki tane değil. Bu beyazların diğer takımı. Bak kuşa bak. Alın abi. Bedava kuş. Yıllarca gidip kuş arayanlar alın. Alın keyfinize bakın. Alın abi. Hayal değil gerçek. Neyse oraya çıktı.
Tamam kaç abi. Bunlar da iki tane dişi. Dişi hazır. Arkadaşlar bu arada kuşların hepsinin videosu mevcut. Ağadan alanlar, çok merak edenler, videolarını isteyenler varsa numaramı da alsın, arasın. Bende olan videolarını da atarım. Kuş hazır, kırk elli metre. Hiç bana mısın demiyor. Haberiniz olsun. Hepsi aynı yani. Değişen bir şey yok. Başka da kalmadı zaten. Şimdi dur. Aç. Şimdi herkes benden soracak. Sarı benekli erkek, sarı benekli erkek. Kuşları daha önce de tanıdığımız, bildiğimiz dostlarımıza söyledik. Sarı benekli erkek arayanlar hep bu kuştan bahsetti. Bu kuşu Türkiye Cumhuriyeti'nde çok insan izledi. Allah razı olsun hepsinden. Çok şükür nazar ettiler sarı benekli erkeğe. Sarı benekli erkek hasta, tedavi ediyorum. Kuş da hasta halinde bile satılık değil. Ah, ağaya iyileştirip ağaya hediye göndereceğim bu sarı benekli erkeği de. Şu an tedavi ediyorum. Kimse altında üstünde bir şey aramasın. Çıkardığım sarılar, sarı benekliler hepsi bunun soyudur. kırk beş sefer net yazdırmış bu kuş. Herkes izledi. Kuşu da hasta haliyle isteyene, isteyen bile olursa hasta haliyle de elli bin lira. Hasta haliyle bak. Onlar da bunun soyu. Her arayan sarı benekli içinde mi? Her arayan sarı benekli içinde mi dediler. Kuş hasta haladı, bu hale geldi. Ha, şimdi tedavideyiz. Kuşu da ağaya göndereceğim. Ağa ister tedavisine devam etsin. Kümesine koysun, kardeşinin hatırası olarak saklasın. Kuşçuluğu bıraktığım için bu kuş gidiyor. Yoksa da dünya paralar yüz bin lira da teklif edildi, bu kuşa vermedim. Soyunu da ürettim. Tezgaha da attım. Hepsini de gönderiyorum Cihangir Ağa'ya. Girin onun mezatından yüz bin lira iki yüz bin lira verip almayın kuş. Gidin uygun fiyata alın. Kuş da aramayın bir daha.
Burada diğer çıkarım aç. Erkek de kümese hep gönderdiğimden dolayı gösteriyorum. Yoksa kuşları göstermekte zorunda değilim videoda. Bu iki erkek de Ankara'ya bir abime göndereceğim. Erkeklerin ikisini. Çünkü beş altı yıl önce ondan getirmiştim. Ona göndereceğim bu kuşları geri. Emanet, biz emanete böyle sahip çıkıyoruz. altı yıl emek verdim. altı yıl sonra kuşçuluğu bırakıyorum. Ha, çocukluğumdan kuşçuyum. Kimse yanlış anlamasın. altı yıl geçti. Bu kuşlar hala bende duruyor. Bunları da geri geldikleri yere sahibine emanet teslim edeceğiz. Göster Taşkın. Ha, burada da bir cikcik yavru var. Bunu da ağaya göndereceğim. Bu da o şeylerin yavrusu zaten. Bu da çok gelişmedi de iyidir. Bunu da kuş alan arkadaşlardan birine hediye etsin. Diğer dişim zaten kanadı uğurlu diye onu satmak istemiyorum. Onu da hediye olarak birine göndereceğim. Allah işinizi rast getirsin. Kuşları alın. Türkiye'de bizi tanıyanlar tanıyor. Kuşçuluğu bırakma sebebimi de Mehmet Olcar abim olsun, Cihangir abim olsun. Büyük üstadlar herkes biliyorlar. Ha, böyle gerekiyormuş. Bırakacağız. Gidip kuş aramayın. Yılların emekleri hep uçurup söküp hazır hazırladığım bir değil iki sene, üç sene, beş sene üst üste izlediğim kuşlar. Alın keyfinize bakın. Dışarıda da gözünüz olmasın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.